Eğlendiriyor beni dedikodularınız. Yüzüme gülüp ardımdan konuşmalarınız. Ne gözünüz tutar ne de beddualarınız. Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız. Görüyorum her köşe başında taklitimi. Utanmadan bir de soruyor benziyo'z di mi? Hadi canım hadi öteye, hadi bas geri. Takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umrumda mı değil hiç, hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umrumda mı değil hiç, hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yok, bende olan yok sende. Kalite gör sayemde. Okunmaz esamen de. Adımın geçtiği hiçbir yerde. Ağzınla kuş tutsan, istiareye yatsan, cürmün kadar yer yakarsın canım ateş olsan. İkinci bir şansım belki de olurdu. Milyarda bir olsa da Hindistan'da doğsan. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umrumda mı değil hiç, hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umrumda mı değil hiç, hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Ya alo Engin.
Efendim aşkım.
Ya bana şarkı al.
Olur aşkım.
Hadi o zaman enerji. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umrumda mı değil hiç, hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umrumda mı değil hiç, hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji. Yüzde yüz enerji. Yüzde yüz enerji. Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz enerji. Yüzde yüz enerji. Yüzde yüz enerji. Yüzde yüz enerji. Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz enerji. Saçmalama Engin. Ya. Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz enerji. Bak nasıl geldi enerji.